Herkese merhaba, CoinNet'e hoş geldiniz. İşlem hızıyla ön planda olan Atom'a gelin bir göz atalım. Atom, geleceğin internet teknolojisinin en belirgin hatlarını oluşturmayı hedefleyen merkeziyetsiz bir blok zinciri ağıdır. Merkeziyetsiz ve bağımsız bir ekosistem olarak nitelendirilen Atom, çalışma sistemi olarak kripto para birimlerini bir araya getirerek birlikte çalışma prensibini mümkün kılmayı hedef haline getirmiştir. Atom, blockchain ekosistemi içerisinde yer almasına rağmen bağımsız bir ekosistem olma özelliğini de ayrıca bünyesinde bulundurmaktadır. Bu özelliği ile öne çıkan Atom, kripto para birimlerini bölmek yerine bir araya getirerek çalıştırmaktadır. Atom 14 Mart 2019 tarihinde piyasaya sunuldu. Çıkış tarihinden itibaren güçlü ve etkili bir sistem olarak tanıtılan Atom, iki katmanlı özelliği ile dikkat çekti. 2019 yılında piyasaya sunulan bu yapının güçlü yanları sık sık vurgulandı ve iyileştirme çalışmalarının altı çizildi. Hali hazırda iki katmandan oluşan Atom, genişleme çalışmalarıyla gündem olmaya devam ediyor. Atom'un en büyük avantajları ölçeklenebilirlik özelliği ve işlem hızıyla güçlü bir performans sunar. Stake etmek yoluyla pasif gelir elde etmeye olanak tanır. DApp'lerin geliştirilmesi ve iyileştirilmesi adına kolaylaştırılmış bir uyum sağlar. Projenin hedefleri arasında merkeziyetsiz uygulamalar için modüler protokoller sunmak var. Böylece geliştiriciler hiç zorlanmadan blockchain teknolojisini kendi projelerine entegre edebilecekler. Bilindiği üzere blockchain ağları kapalı devre sistemlere benziyor. Dışarıdan bilgi alamadığı gibi dışarıya da kolayca veri yollayamıyor. Ekosistemde yüzlerce farklı blockchain ağı var. Ancak bunların çok azı birbiriyle veri alışverişi yapabiliyor. Cosmos projesi blockchain ağları arasındaki iletişimi mümkün kılıyor. Cosmos protokolü Proof of Stake konsensüs algoritmasıyla çalışıyor. Yani en güçlü bilgisayara sahip olanın değil, en fazla birikimi olanın sözü geçiyor. Elinde en fazla atom bulunan node işlem doğrulama ve ödül kazanma açısından en fazla şansa sahip oluyor. Kurallara uygun hareket etmediği node'lar cezalandırabildiği gibi tokenlarını kaybetme riski bile yaşayabiliyorlar. Siz de anlatmamızı istediğiniz altcoin'leri yorum yaparak belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.